Celal Şengör bunun gibi çok söylemler ortaya atıyor, konuşuyor. Ben onu açıkçası hani konuşturanlara da hayret ediyorum. Dinleyenlere de hayret ediyorum. Celal Şengör kendi ilmi dahilinde, hani ben o ilmi bilen bir insan da değilim. Açıkçası nedir? Yazdıklarının değeri nedir? Bunları bilemem. Bir şey de söyleyemem. Ancak Celal Şengör'ün gerek tarihimizle ilgili, gerek Türklerle ilgili, gerek Anadolu ile ilgili, gerek muhtemelen dinimizle ilgili. Yani bunlar <clears throat> artık o hale geldi ki yani insan bir cevap vermek mi lazım, vermemek mi lazım?
Evet.
Bu adam ne yapmak ister? Bunu kim dinler? Açıkçası şaşırıyor. Yani şimdi uygar bir millet olmak için hani insanın aklına geliyor, dışkı yemek mi lazım yani? Dışkısını yemesi mi lazım diyesi geliyor insanın. Sen ne ile uygarlık ölçüsünü ne ile yapıyorsun? Mesela bugün için Anadolu insanına böyle diyorsa Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyoruz. 100 yıl üzerinde yaşamış yüzlerce devlet vardır. 100 yıl hüküm sürmüş. Ve çok parlak medeniyetler de yapmışlardır. O 100 yıl içerisinde parlak bir medeniyet kurmuştur, yaşamıştır. Yani son derece güzel 50 yıl sürmüş devletler vardır. Kadı Burhanettin Ahmet Devleti gibi. Tarih yazmıştır ve tarihten çekilmiştir. Ben 50 sene süren, 70 sene devam eden, 100 yıl devam eden onlarca devlet söylerim ve bunlar hem medeni, hem uygar, medeni, yani ahlaki yönden güçlü, güzel devletlerdir. Sonradan başına sağlam bir idareci gelmez, çocuk idareci olur, devletin adı değişir, başka bir devlet şekline dönüşür. Böyle devletler çoktur. Bizim Türk'te de çoktur, dünyada da çoktur. O zaman yüzyıllık cumhuriyeti de aynı derecede aşağılıyor. Ama bunu cumhuriyetçi geçinenler bakıyorsun alkışlıyor. Orada insanlar dinlese alkış üstüne alkış şey diyor. Mustafa Kemal'in önünde işte put gibi eğilir. Ama 23'ten 38'e de ve hatta 50'ye kadar Mustafa Kemal ve onun yine aynı şekilde silah arkadaşı, yanında onun seçtiği İnönü, yani bir 28 sene ki daha sonra da o idareciler de etkilidirler, dönemini yaşamıştır. Bunlar çeyrek asrı geçen Devirlerdir, basit değil. Yani bunu söylerken buna çok kişinin ne oluyor diyebileceği bir hususiyet lazım. Cumhuriyetle idare ediliyoruz. Öyleyse en aşağı Anadolu şeyimi, ben şimdi bunu son 100 yıla alırım. Osmanlı ile ilgili söylenmiş bir şey değil bu. Yani biz yeni bir cumhuriyetiz dersin. Taparsın, tapacak kadar önünde secde edecek kadar ileri gidersin. Cumhuriyettir bu. Peki demek ki hiç uygar olmayan en ahlaksız bir toplumu mu meydana getirdi senin sözüne göre? En ahlaksız bir toplum kuruldu o zaman ve hiç uygar olmayan bir yapı ortaya çıktı. Şimdi bunu nasıl değerlendirir bilmiyorum. Tabii ortada bir söz. Bunun başı var mı, sonu var mı, devamı var mı? Onları da bilmiyoruz. Bir şey olarak düştü piyasaya, böyle söylüyor. Geri gidiyorsa Anadolu diye suçluyor bunu. Sen güzel ifade ettin.
Anadolu Türk'ü olarak, evet.
Anadolu'da önceki, mesela Osmanlı'dan önceki medeniyetler de bunun söylediği gibi miydi? Bu Türklerden gelen bir hususiyet mi? Yoksa Anadolu toprağından gelen bir hususiyet mi? Adama sorarlar. Yani bununla mesela ne demek istiyorsunuz derler. Bu defa diyecek ki ben ötedeki Türkleri kastetmedim. Buradaki Türkler Orta Asya'dan geldi. Orta Asya'dan geldi. Bu defa diyecek ki ben kapalı, onları kapalı görüyorum.
Evet.
Peki beyefendi nasıl kapalı görüyorsun? Viyana önlerine kadar varmış bir milleti mi kapalı görüyorsun? Fas'a kadar gitmiş bir milleti mi kapalı görüyorsun? Yemen'e kadar inmiş bir milleti mi kapalı görüyorsun? Balkar dağlarına kadar çıkmış bir milleti mi kapalı görüyorsun? Ya sen hiç mi tarih okumazsın? Hiç mi tarihe bakmazsın? Bizim ilk şöyle 50 yıldan itibaren biz 3 kıtada 500 sene boyunca Osmanlı dediğin 3 kıtada bulundu. Biz 1910 yılı geldiğinde 3 kıtadaydık. Sen hangi kapalıdan bahsediyorsun? Biz böyle Anadolu'ya gelince sıkıştık. Bir Çin Seddi gibi bir duvar ördük. Dışarıyla bütün ilişkilerimizi kestik ve hala genlerimize işledi o. Genlerimize işledi ve biz aynı noktada duruyoruz, öyle mi? O senin duvarı yapan Çinliler, çok uygar gördüğüm. Çinliler. Biz o zaman da ilişkileri seviyoruz, seddi de aşıyoruz, öte gidiyoruz. Her tarafa gidiyoruz biz. Bizim milletimiz kadar uygar bir millet çıkmaz Ali Bey. Bu sözler o kadar böyle talihsiz sözler ki bunu bir profesör nasıl söyler akıl almaz. Biz gittiğimiz her yerde devlet kuruyoruz ya.
1000 kişiyle, 5000 kişiyle, 10.000 kişiyle. Diyor ki biz 400 çadır halkı cihangirane bir devlet kurduk. Medeni olmayan, bilmeyen, cahil olan bir topluluk, IQ'su düşük bunu yapabilir mi? Biz nereye girsek adamlarımız, iş adamlarımız o toplumla çok rahat entegre oluyorlar. Ne bakımdan? Ticaret bakımından, ortak yaşama kültürü bakımından. Ben Avrupa'ya gidip geliyorum. İnsanlar şu anda Türklere bir tarihimizden gelen husumetleri olabiliyor, kızgınlıkları, kırgınlıkları. Ama çalışma, entegre olma, oturma, konuşma, iş yapma açısından Türkler her yerde bir numara. Neyin IQ'su düşük? Her yerde. İster işçi olarak çalışsın, ister iş adamlığı yapsın. Ne yaparsa yapsın. Yani Türkler parmakla gösteriliyorlar. Oralarda belediye idarelerine giriyorlar.
Evet.
Oralarda sivil toplum teşekkülleri oluşturuyorlar. Bu teşekküller vasıtasıyla o insanlarla irtibatlar kuruyorlar. Ya muazzam, bu adam hiç Avrupa'ya gitmez mi? Oradaki Türklerle görüşmez mi? Konuşmaz mı? Veya yabancılarla hiç mi konuşmaz? Onların bizim oradaki insanlarımıza bakışını görmez. Hangi Türk ortalığı yakıp yıkıyor? Nerede Türkler olay çıkartıyor? Batı'nın İslam fobiyasıyla bir kısım insanların ortaya çıkarttığı ve korku imparatorluğu kurmak için Türkler üzerine saldırmak konusunda bir takım girişimler oluyor. Bunu da biz biliyoruz. Bu özel bir durum. Alttan alta özel çıkartılan bir hususiyet İslam fobiya. İslam'ın gelişmesini önlemek için, İslam'ın gelişmesine mani olmak için, insanların İslam'la ilişiğini kesmek için yapılmış olan bunlar girişimler. Ama Türklerden hiç görüyor muyuz? Duyuyor muyuz? Ya kardeşim, ta belki de ilk gidenlerimiz en bizim Türkiye'de iş bulamayan o an için sıkıntılı, okuma yazma oranı düşük kesimlerimiz gitti bizim. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bu insanlar bile orada sırıtmadı. Ali Bey hiç sırıtmadı. Bu çok önemli bir husus. Çok önemli bir ayrıntı. Orada milletini ifade etmede, milletini tanıtmada, değerlerini kaybetmeden yaşamada ve hiçbir zaman Türkler buraya geldi, bizim ahlakımızı bozdu, bizim düzenimizi bozdu dedirtmeden yaşamış bir millet ya ve yaşayan bir millet. Sen nasıl bunu söylersin? Yani Anadolu'da cahil olan Avrupa'ya gidince birden medenileşiyor mu? Ne oluyor? Hayır, Türklüğünü de koruyor, Müslümanlığını da koruyor yıllardır ve onlarla bir arada yaşama tecrübesini gösteriyor. Niye?
Çünkü biz bu topraklarda 622 sene bunu gösterdik. Ya sen neyin kafasını taşıyorsun? Yine geliyoruz, aynı noktaya varıyoruz. Bunun burada Anadolu'yu aşağılaması, Anadolu'yu bunu hapsetmesi, söylemesi yine aslında İslam'la bir hesaplaşma olarak ben görüyorum. Evet. Başka bir şey değil. Şimdi Türkler de bana çatmasın diye ötedeki Türkleri de güya koruyor, kucaklıyor. Ya kimi aldatıyorsun ya? Ahmak mı aldatıyorsun? Ahmak mı aldatıyorsun? Oradaki Türkleri savunması Türklüklerinden değil aslında. Onun derdi İslam'la. Onlar öyle, onlar dışarıda ya, onlara bir şey demiyor. İçerideki Anadolu insanına. Anadolu irfanı gibi bir irfan bulunmaz. Bulunmaz. Evet, Anadolu insanının üzerinde çok oyun oynandı. Silindir gibi geçtiler. Dinini unutsun, kimliğini unutsun, yerine göre kişiliğini unutsun. Her 10 yılda bir darbelerle sarstılar. Sağ sol çatışmalarına sebebiyet verdiler. İşte başörtüsü düşmanlığı yaptılar, din düşmanlıkları yaptılar. Çeşit çeşit oyunlar da oynadılar. Bütün bunların yanında Anadolu irfanı, Anadolu insanı o irfanıyla bir duruş gösterebildi. Fakat ahlakımız, ben de söylüyorum, çözülme arifesinde. Aile şeyimiz çözülme arifesinde. Bunlarla biz mücadele de ediyoruz. Bunları da söylüyoruz. Ama bunlar bizim insanımızdan gelmiyor. Anadolu diye değil, Türk diye değil, uygar değil diye değil. Bunun temellerine, asli temellerine indiğimde ben desem ki şununla bunu yükseltiriz, karşıma ilk dikilecek olan Celal Şengör ve onun gibileri. Cumhurbaşkanı der ki işte biz bir zaman başbakanken Anadolu'da ne istiyoruz bizim insanımızı söylerken biz dindar bir nesil istiyoruz. Anında karşısına bir duruş. Vay, dindar nesil istiyor. Hemen böyle. Peki bir suçlu olunca da hemen vay işte Müslüman bilmem ne falan filan. Şimdi bunların derdi Anadolu, Türk, şu bu falan filan değil. İslam olmasın, Müslüman olmasın. Müslümanlıkla mücadele edelim. Demek ki buradaki insanlar işte yılan yese, çıyan yese, ondan sonra Celal Şengör'ün yaptığı gibi pisliklerini yese, suyunu içse çok medeni, uygar olacak.
Uygar olacak.
Yani şimdi ne diyeceğiz bu? Haram deme, helal deme, şu deme, bu deme, her yol mübah. Bu adam böyle bir şey istiyor diyeceğim yani. İlk karşıma çıkacak olan, şu ahlaki değerleri ortaya koysam, ilk karşıma çıkacak olan bu ve bunun gibileri. Ne diyebilirim şimdi?